Of, su tesisatçısı çağırıyorlar, elektrikleri bozuk ya. Biz burada kör kör iş mi yapacağız?
Her işte bir hayır vardır.
Ha evet. Her işte bir hayır vardır. Tut ağzına ayır. Tam bankacıları dövmeye gelirken nafakamızı çıkarttık ya lan. Ekmek paramızı. Takamadım oğlum daha. Ha? Bravo. Kutluyorum. Elektrik çarpmadan hallettik. Oğlum şu İngiliz anahtarı var ya. Bu İngiliz anahtarı bir Türk'ün elinde kartvizite dönüyor abicim. Vallahi senin elinde bunu görenler senin tesisatçı olduğunu ayıkıyorlar oğlum.
Ben onların ağzını yüzünü kırardım da dua etsinler Metin amcanın ihtiyacı var.
Tabii tabii. Allah'tan Metin amcanın ihtiyacı var. Yoksa ağzını yüzünü onların eline verecektin. Ortağım, sen var ya o krediyi hiç almayacaktın.
Ya geri zekalı. Almayaydım da Nazmiye beni terk mi etseydi?
Allah Allah, aldın Nazmiye seni yine terk etti.
Ya yemin ediyorum onların yaptığı tam orospu çocukluğu ya. Şerefsizlik yani, başka hiçbir şey değil. Geliyorlar yalvar yakar kredi veriyorlar, sonra yirmi katını geri istiyorlar.
Tabii tabii. Ne yapacaksın ortağım? Alırken iyiydi ama hiç böyle konuşmuyordun.
Şş, gelsene bir.
Ne oldu lan?
Bir su sesi var, bir dinle. Duyuyor musun?
En sevdiğim üç şey. Su sesi, para sesi, kadın sesi. De kapat lan şunu. Benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi lan? Ha?
Görüyorum lan.
Perihan, bekle beni kınalı kuzum. Perihan.
Dur lan dur dur.
Yürü git. Allah'ım!
Ya oğlum ya bir garibanın parasıysa? Nereden biliyorsun?
Oğlum garibanda bu kadar para ne arar lan ha? Garibanda bu kadar para ne arar? Gariban sensin oğlum. Gariban sokakta gezen adam, karnını kaşıyan adam. Gariban benim lan. Kendini düşünmüyorsan beni düşün lan, şu kadar olsun. Şimdi gün bizim günümüz lan bak.
Lan iyi misin sen? Paralar kafam yaptı lan.
İyiyim ortağım. Şu anda zengin kafası yaşıyorum ben. Bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. Alalım bu paraları gidelim lan. Alalım bu paraları oğlum. Alalım bu paraları lan.
Dur lan. Diyelim ki aldık. Neyle taşıyacağız? Bisikletle mi?
Orada. Orası bende. O bende. Bende o iş bende. Geliyorum ben.
Emekli ediyorum lan seni. Zenginiz lan ortak, zenginiz. Of be, ilk defa iki bin on beş bize değil, biz iki bin on beşe gireceğiz. Mutlu yıllar Adana! Ne yapıyorum lan ben? Ne yapıyorum lan ben? İnşallah bu geri zekalı ben dönene kadar o duvarı örmez. Yemin ederim ağzını burnunu kırarım. Oh, yok yok. Taksi mi alsam ya? Aha! Sal yarar. Babam.
Değme, değme! Lan amına koydum ya.
Gel. Gel.
Birader ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Babam kusura bakma ya. Vallahi.
Lan değme! Dokunma.
Tamam tamam kusura bakma ya. Seni de gece gece yolundan ettik. Öncelikle selamünaleyküm, iyi akşamlar.
Aleykümselam da yılbaşı gecesi ne oldu? Sokakta mı kaldın ya?
Ha aynen dediğin gibi oldu vallahi ya.
Atla götüreyim seni, müsait bir yerde bırakırım.
Babacığım öyle yapmasak, e, ben seni müsait bir yerde bıraksam ne dersin?
<laughs> Lan olur mu öyle şey? Sırtında mı taşıyacaksın? Neyle gideceğiz?
Yok sırtımda taşımayacağım. Sen bana bu arabayı satacaksın. Tamam. Ben de seni müsait bir yerde bırakacağım.
Bu araba değil.
Kezban.
Dolayısıyla satılıkta değil.
Bak babam, gözünün yağını yiyeyim. Sana nakit olarak keş tam elli kağıt veriyorum. Ne dersin?
İnsan ekmek teknesini satar mı?
Tamam lan. O zaman bir haftalığına kirala elli kağıdı yine veriyorum.
Lan lan konuşma lan!
Abicim eğer ben bu arabayı alamazsam bu akşam sevdiğime kavuşamayacağım ya.
Sen... Ah! Ah ben, ben anladım bu kız kaçırma.
Aynen öyle.
Aa! Ben aşka sonsuz saygı duyarım.
Eyvallah.
Bak gel. Çekersin kenara, açarsın kapısını, beş dakikada dolar. Ah, bir bildiğim var senin bu garibanın önünde durdun.
Sağ ol Kezban.
Ah, ah. Şimdi aç şu torpidoyu.
Ha babam.
Ya.
Nedir bu?
Düğün hediyesi, düğün pastası.
Sağ ol babacığım.
Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Haydi bakalım.
Sağ olasın.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Ortak! Taşıma işini hallettim. Taşıma işi bende.
Nasıl hallettin ya?
Allah Hızır diyelim artık. Doldur ortağım oradan. Hadi gir.
Ya Maksut, bir şey diyeceğim. Böyle bir şey bize yakışır mı ya?
Lan asıl bize yakışıyor oğlum. Asıl bize yakışıyor lan. Şey gibi düşün. Ee, biz şey gibiyiz. Robin Hood gibiyiz. Tut ucundan doldur.